Kanserin ölümlerinin üçte biri şu 5 faktöre bağlı. Hareket kısıtlığı, alkol, sigara, vücut kütle endeksinin yüksek olması yani obezite, sebze ve meyvelerin düşük olması.
Hı hı.
Şimdi kanserden korunma da sadece beslenme alışkanlıkları değil, davranış şekillerini de değiştirmemiz gerekiyor. Yani sigara ve alkol kullanmayı beslenme saymıyoruz ama bir davranış, bir olmaması gereken bir davranış.
Tabii ki. Asla olmaması gereken, evet.
Hareketsizlik bir davranış bizim tercihimiz.
Hı hı.
Yani hareket etmiyoruz, spor yapmıyoruz ama bunun işte genel birçok kronik hastalıklarda bize zarar oluşturduğu gibi kanserde de, kanserin oluşumunda da bir faktör oluştuğunu görüyoruz. Artı bu faktörlerden bir tanesi de obezite.
Hı hı.
Şimdi obeziteyi saydığımız zaman obeziteyi oluşturan her şeyden uzaklaşmak gerekiyor. Birçok kanser çeşidi, 15'e yakın kanser çeşidi ki mide kanserinden tutun yemek borusu kanserine, pek çok kanser, 15 tane kanser çeşidinin meme, rahim, yumurtalık kanserleri de bunların arasında obeziteyle yakın alakası var.
Hı hı.
O halde evet iyi besleneceğiz, kaliteli besleneceğiz, obez olmayacağız. Artı bazı gıdaları mesela kanserde, özellikle mide bağırsak kanserlerinde koruyucu unsurları içeren bazı gıdaları alışkanlık haline getirip çok tüketmek lazım. Nedir bu?
Örnek mesela.
Lifli gıdaları.
Hı hı.
Şimdi onu belki ayrı bir programda lifli gıdalar nedir, nasıl tüketeceğiz?
Evet, lütfen, çok seviniriz.
Bunları bahsetmek lazım. Lifli gıdaları tüketmek lazım.
Hı hı.
Yağlı tohumları düzenli olarak çok tüketmek lazım. Sebze ve meyveleri düzenli tüketmek lazım. Deniyor ki işte 3 porsiyon sebze, 2 porsiyon meyve mutlaka mutlaka tüketelim.
Meyve. Hı hı.
Bunun dışında probiyotik gıdalar dediğimiz, başta ev yoğurdu ve kefir olmak üzere probiyotik gıdaları çok tüketmek lazım.
Hı hı.
Benim her zaman söylediğim başka işte çörek otudur, sarımsaktır, zencefildir, zerdeçaldır, brokoli gibi, lahana gibi, kükürtlü sarımsak gibi kükürtlü gıdaları ne yapmak lazım? Çok tüketmek lazım.
Hı hı.
Yeşil çay mesela polifenoller açısından çok zengin bir gıda, çok tüketmek lazım. Ispanak bence çok tüketmek lazım. Salataları, özellikle de renkli salataları çok tüketmek lazım. Zeytinyağını çok tüketmek lazım. Özellikle Akdeniz tipi beslenme mesela birçok hastalığın, yani kanser tipinin, özellikle kolorektal kanserlerin azalmasında etkili olduğunu, korunmada etkili olduğunu biliyoruz. Yani kaliteli beslenmek lazım. Mevsiminde beslenmek lazım.
Hı hı.
Sebze ve meyveleri mevsiminde yemek lazım.
Çok doğru.
Sebze ve meyveleri çok iyi yıkamak lazım.
Güçlü bağışıklık.
Tabii yani sebze ve meyveleri yıkamanın önemi şuradan kaynaklanıyor. İşte tarımsal ilaçlardan. Yani biz sebze ve meyveleri güçlenelim istiyoruz. Bağışıklığımız bunlarla beraber, vücut direncimiz bunlarla beraber güçlensin diyoruz. Ama bir taraftan onu biz iyi yıkamadığımız için, tarım ilaçlarını da aldığımız için bu sefer kanser yapıcı bir unsur oluyor.
Hı hı. Evet.